Ben Berke. Bugün Mineplex'te Master Build oynayacağız. Yanımda Yusuf var. Biz eşlik edeceğiz. Deniz anası yapıyoruz. Deniz anası hangi renk oluyor? Pembe yapalım.
Aynen pembe. Cam, bence pembe camdan ayaklarını yap.
Cam yapalım.
Değil mi?
Ha, cam olsun. Bak.
Hayır, düz cam değil, pembe ince cam.
Yok ya. Pembe daha iyi.
Olmaz mı?
Pembe cam.
Hayır, pembe cam da değil, ince cam.
Ha, ince cam.
Orada vardı.
Of abi.
<laughs> Tamam. Al onu.
Tamam.
Tamam.
Alalım. Artık yaparız.
Tamam.
Şimdi hemen bir şöyle bir şey
Siyah al, gözlerini yaparsın. Ayaklarını bence ince cam yap. Bence ince cam yap.
Ha. Tamam. Biraz havaya çıkalım.
Ha, havada mı?
Yapabildiğimiz kadar havada yapalım.
Yeter ya. Böyle bir şey. O kadar da
Buna ince cam. İnce cam çok zor konulmuyor mu ya?
yok. Ne yapıyorsun?
Ben
Sünger Bob'takilere benziyor.
<laughs>
<laughs> Hatta yanına Sünger Bob yapalım mı?
deniz anası yapalım.
Ama çok biz puan almaz mıyız?
Ya ne bileyim.
Ha?
Alırız da zaman yetmez.
Bir saat veriyor.
<laughs>
Hata çıkıyormuş bir saat.
O zaman oyundan için. Bir daha bu mantık. Tamam. Çok büyük olsun.
Bence o kadar da olmaz. Ayakları vıcık vıcık vıcık. Vıcık mı? <laughs> Benim kelimem.
Bir de eşit mi?
Bence yanlış bir şeyler yapıyoruz ama ne oldu? Ya daha 3 dakikamız mı kaldı? Daha şimdi geldi. Daha bir şey yapmadık ki.
Aa, bayağı.
Niye kaldı acaba?
Bayağı şey yaptık işte.
<laughs> Şekli gördün mü? Nasıl bir şey yani?
Bak şöyle yapacağım ben. Öğren.
Abilikten öyle. İçini doldursana. Aralarda da bir...
Abi ince camla yapmayalım ya. Bak böyle oluyor. Ha, aslında güzel oluyor ya. Bak.
Ama onların da ayakları böyle şey değil mi? Böyle sapsarı.
Şöyle.
Bence kötü oldu ama. Ha? Sence? Daha geniş olmalıydı bence. Ha?
Dur ya, şuraları biraz daha uzatalım. Şöyle yapalım.
Belki bence daha geniş olacaktı biliyor musun?
Ha.
Arkaya doğru uzatacaksın. Ben sana söyleyeyim. Başka türlü puan alamam.
Eyvah.
Bir dakika öldük.
Öldük abi. Daha ne bekliyor?
Ya içini doldur böyle bir oradan bir puan alalım.
Bu aslında böyle de güzel.
Bazıları aynen bak bu kısa kalsın. Uzun olmasın.
Ha şöyle. Bir buna iki göğüs nokta benek ekleriz.
Tamam dur kalsın. O kadar da uzun olmasın. Böyle iyidir.
Ha iyi. Şimdi şurayı full dolduracağım.
Doldur.
Ama bu çok büyük oldu. Ya bunun içini doldurmak sıkıntı. Doluyor işte. Lan.
Yaparsın Berke. Bir dakikamız kaldı. Evet tamam.
O tam da zamanında.
<laughs> Tam zamanında değil. Evet. Şimdi siyah noktalar mı?
Ha.
Aslında kapatınca birazcık daha güzel olur.
Yani. Ha yani.
Bence süper olsun. Yani o kadar da değil ama güzel. İdare eder.
Siyah yün alalım.
Aynen.
Şuraya şöyle. Yok yok. Beyaz da alalım.
Beyaz mı?
Ben normal 30 saniye kaldı.
Sence beyaz ne için öyle?
Bak şöyle.
Aa, gözleri mi?
Evet. 15 saniye. Oldu işte lan.
Bence de. Ben ekleme ya, kalsın. Aynen tamam kalsın, çok güzel. Tamam.
Ha çok güzel oldu.
Bence de birinci.
Tam oldu. Tam oldu. Tam oldu.
Değil mi? Süper oldu.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Acaba daha güzel yapan. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Gözlerim kanıyor.
Gözlerim kanıyor.
Burada işte gözlerim kanıyor. Bir de okey demişler. Allah Allah. Bu ne şimdi?
Aa bak bizim mantığımız var.
Bizim mantığı. Ama biz göz yap.
Ok ver ya.
Ha.
Ok ver ok.
Meh diyek. Meh. Meh.
Tamam.
Meh.
Ne.
Meh.
Bizimki.
Bak bu çok güzel.
En güzeli bu. Herkese oy verin.
Evet, en güzeli, en güzeli, en güzeli.
Oy veriyorsunuz adamına sağ
Evet. <laughs> En güzeli bu işte ya. En güzeli. Baksanıza buna.
Abiniz yaptı bunu.
Evet.
Oy veriyorsunuz.
Kendim verdim bir şeyler ama.
Bu ne şimdi?
Kazandı.
Bu ne ya?
Aa, yan yapmış ama güzel.
Yaptığımız... Ha.
Hayır, iğrenç yapmış. Bizimki en birinci. En güzel bizimki.
Ya bu ne ya abi ya? Bu ne bu ne? Hiçbir şey anlamadım.
Birinci.
Yağmur koymuş. Oha bu ne ya?
<laughs>
Ne yapmış? Lan önüme geçme. Lan.
Okuyamadık ya. Çok
Bak.
Aa,
Bak bu şey ister. Dur bakayım.
Okay. Okay.
Yok. Ne.
Her şey mesele.
Adam gibi bir şey çıkmadı ki ya.
Ama ya bence bizim ilk 5'e girer.
Ha yani.
Ama birinci olamaz.
Bu ne abi, bu ne ya?
Yani çadır yapmış. Çadır yapmamış mı?
Ya bu çadır ya. Bu ne? Altından da jetpack çıkıyor uçmuş valla.
<laughs> Güzel patlatabilecek.
Oo, uçuyor.
Dışına bak.
Bu mu çıktı ya?
Kazandı.
Aa, en azından dördüncü olduk. Oo, dördüncü olduk. Ama ya bu hak etmiyordu ya. Bu hak etmiyordu.
Bence.
Hiç hak etmiyordu. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.